Manevi alanımızı genişletelim. Nasıl genişletelim? Kalbimize yoğunlaşarak genişletelim öncelikle. Şimdi bu 7 tane letaif, bizde 19'dur tasavvufta letaif sayısı ama uzak doğuyla örtüştüğü için letaif çakra, evet.
Letaif çakra mı demek?
Şimdi gönül burada rengi yeşil olan, en kuvvetli olan çakra, letaif. Kalbin açılmasıyla birlikte diğer enerji merkezleri de, diğer letaifler de kalbe yaklaşmak için çalışmaya da başlarlar. Yani sistem olarak tasavvufta önce kalbi kontrol ederiz. Kalpteki yapı ne durumda, ne kadar çalışıyor, ne kadar çalışmıyor. Buna ayar vererek kalbin çalışmasını, ki kalp sırrı açılan kapıdır. Kalbin çalışmasını sağladıktan sonra diğerleri de çalışmaya da başlar, diğer letaiflerde. O sebeple önce kalbimizi açma çalışmaları yapmalıyız. Düşünürken hem zihnimizle kalbimize sorarak aslında önce kalbi süzgeçten geçirerek düşünmeye başlamalıyız. Yani vicdan sesimizi de, vicdan kuvvetimizi de kullanarak yürümeliyiz. Kalbimizi genişletebilmek için, açabilmek için en hızlı yol bir kere kesinlikle hep abdestli olmak, namazları vakitlerinde kılmaya çalışmak.
Yani abdest büyük zırh değil mi hocam?
Abdest çok büyük zırh ve yanında da zikir. Yani zikir de olmazsa olmaz. Zikre muhakkak girmemiz lazım. Şimdi biz namazı muhafazasıyla birlikte yürürken ilerleyebilmek, genişleyebilmek için de bilinçli zikirle.
Tabii.
Yani rastgele zikir değil.
Yani rastgele zikir değil, onlar sıkıntı yaratabilecek şeyler.
Evet, sıkıntı da hani eğer esmalarla çalışılıyorsa çok sıkıntı yaratmaz. Şeyi zorlayabilir, enerji bedenini zorlayabilir, nefsi olarak bir direnç gösterebilir, bir temizlik aşaması olur vesaire. Bunlar zorlu dönemlerdir ama bilinçli mesela Allah-u Teala'nın Rauf sıfatıyla mesela ya da Rafi sıfatıyla Rabbimize yükselmek amacıyla oturup yaptığımız zikirlerle, alim sıfatıyla ilmimizi genişletmek için yaptığımız zikirlerle ve hep kalbimize odaklanarak eğer zikir çalışmalarını bilinçli bir şekilde yaparsak kalbimiz açılmaya, ondan sonra zihnimiz berraklaşmaya ve hafızamız kuvvetlenmeye ve sağlığımız da düzelmeye başlar. Bunların hepsi paralel olarak ilerler ve manevi bedenimizde genişlemeye başlar. Burada aynı zamanda verilen zırhları da çok iyi kullanmamız lazım. Uhud Savaşı sırasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına Cebrail Aleyhisselam geliyor ve diyor ki o üzerindeki diyor, üzerinde kalın kahverengi bir zırh var. Üzerindeki zırhı çıkar, bunu giy diyor.
Cevşen duasını getiriyor.
Ha.
Bizim Osmanlı'nın mesela en çok kullandığı bir metiyedir.
Şimdi çok unutuldu.
Çok unutuldu. Cevşen duası hediye ediliyor. Cevşen'in içerisinde Allahu Teala'nın 1001 tane ismi var.
Öyle mi?
Evet. Yani biz esmaları nasıl 99 esma olarak kullanıyoruz? O 99 esmanın bir hem tesbihat nizamı var hem Allahu Teala'nın kainatı dizayn ettiği büyük nizam. Orada bir 313 enerjisi de var.
Ne demek hocam bu? 313?
Esmaların ebcedinden gelen bir 3394'tür her satırın toplamı. Mükemmel bir onun vefk sistemi vardır. 99 esmadan ve Aleyhisselatü Vesselam ismi olan Muhammed'le oluşan 100 tane isimden oluşur. Her satır, her sütun toplamı 3394'tür. O 3394, 9, 4 daha 13, 3 tane 313 verir bize kod olarak. O 313'ler de 3, 1, 3, 7 olarak 7 kat yer, 7 kat gök ve 7 kat arş olmak üzere bütün kainat nizamının matematiğini verir. Allah-u Teala'nın isimleri tesadüf değil. Büyük tevafuk ki o büyük tevafukun da büyük bir vefki vardır. Ona 11 vefk. Osmanlı döneminde bu vefk devlet duası olarak büyük devlet adamlarına yazılıp hediye edilirdi. Onlar o kuvveti kullansınlar diye. Cevşen duası Osmanlı geleneğinde herkesin yanında taşıdığı bir zırhtı. Çünkü Peygamber Efendimiz'e Uhud Savaşı'nda hediye edilmişti. Cevşen duasının içindeki o diğer isimler Allah-u Teala'nın yine toplam 1000 tane isminden oluşan isim çok büyük kuvvet verir insana mesela. Duaların arasına Cevşen duası da alınıp en az haftada bir olmak üzere uzundur, vakit alır ama en az haftada bir olmak üzere okunursa manevi bedeni çok genişletir. Kalbi çok süratli bir şekilde açar. Çünkü Allahu Teala ile ilgili büyük bir metiye duasıdır. Aynı zamanda da 1001 ismi vardır içerisinde. Ki tavsiye ederim ki açıp o isimleri de tek tek yakalamaya da çalışsınlar. O isimler de zikredildikçe de mana olarak da büyürüz. Manevi bedenimiz de büyür. Dolayısıyla evlerimizi bu dualarla koruma altına alalım. Cevşen duası okuyalım, Celcelutiye duası okuyalım, Kur'an-ı Kerim'i sürekli okuyalım. Kur'an-ı Kerim'den o günkü haleti ruhiyemize göre seçtiğimiz surelerden okuyalım. Onları daha önce de anlatmıştık, daha önceki yayınlarda da. Yani maneviyatı haz alarak yaşayalım.
Kesin.
Yani o nefsi, küçük nefsi hayatımızdan manevi aleme köprüyü kurup o manevi aleme geçmeyi unutma.
Zikrin önemi nasıl hocam peki burada? Yani hani namaz kılıyorum, 5 vakit namaz kılıyorum ama zikir yapmıyorum diyen çok var. Ama zikir burada insanın enerjisini ne kadar yükseltiyor?
Şimdi namazdan sonra en azından Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. O
Ya bu şu demek değil mi? Ya Fatih Çıt'tan çok güzel bir sözü var. Yani ben namazı kıldım Allah'ım. Seni çok seviyorum. Ama ben seni daha da çok seviyorum.
Tesbih de çekeceğim. Ben buradayım bak gitmiyorum ha. Değil mi? Yani tesbih ne kadar önemli aslında.
Çok önemli. Ya zikirde tesbih ettiğimiz Allahu Teala'nın ismi, sıfatları. Yani biz Rabbimizi orada hatırlayıp o hatırayı tekrar ederek ilerliyoruz. Ve bizim burada frekansımız diyelim, yani o ortalama enerjimizi yükselten en büyük unsur Allahu Teala'nın isimlerini tekrarlamak. Onu kalbi olarak tekrarladıkça biz o yoğunlukla birlikte her hücremizle hangi ismi, Allah ismiyle mesela zikrediyorsak her hücremiz Allah diye bağırıyor.
Değil mi?
Ya inanılmaz bir şey bu kuvvet. Hani bunun matematiğine girelim girmeyelim, daha ilerlemek isteyen girsin. Ama her hücrenin o vibrasyon denen şeyle, kuvvetiyle birlikte Allah diye bağırmasıyla birlikte, her hücrenin Rahman diye bağırmasıyla, her hücrenin Rahim diye bağırması, Selam diye, Kuddüs diye, Semmi diye 99 isimle, 1000 isimle Allah-u Teala'yı haykırmak bizim enerjimizi, bizim kuvvetimizi, bizim maneviyatımızı Allah-u Teala'nın vahid sıfatıyla, ahad sıfatıyla, birliğiyle, bütünlüğüyle bütünleştirmeye çalışmak dünyadaki en büyük mutluluk hali. Manevi olarak konuşurken bile başka bir şey düşünemezsiniz. Zikirdeyken de başka bir şey düşünemezsiniz. Yani o zikrin içine girdiğiniz zaman zikirde virt deriz. O virt artık sizi döndürmeye başlar. Çünkü her şey devir eder zaten. Devir eden halde. Biz 6300 kilometre süratle giden bir gezegenin, devir eden bir gezegenin üstünde yaşıyoruz, unutuyoruz. Ve sürekli devir halindeyiz. Ve Allahu Teala'ya giden o şeylerle, o virtle birlikte Allahu Teala'ya yükselen, onunla bir olmaya çalışan Allahu Teala her yerde o bütün onun bütünlüğüne ulaşmaya çalışmak bizim burada asıl maksadımız olmalı. Ha burada zikirle birlikte nefs susmaya başlar.
Çok güzel.
Nefsin sustuğu noktada hakikat alemi açılır.
Evet.
Orada işte orada maneviyatımız genişliyor. Ne konuştuk başlangıçta, programın başında? Evimizdeki o manevi, o büyük manevi bedeni oluşturduğumuz zaman Allahu Teala'nın kuvvetiyle oluşturduğumuz zaman oraya bir kuvvet girmesi artık mümkün değil. Yolda yürürken de size yine bir kuvvet bulaşması mümkün değil.
Yani aura zırhımız, bedenimiz sapasağlam.
Aynen öyle, sapasağlam. Asıl zırhımız bizim çünkü orası. Zırhımızı sağlamladığımız zaman tabii ki yorulacağız. Tabii ki itkiler olacak. Ama buradan itmeyecek o zaman. Şuradan itecek.
Doğru.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ne kadar yakın duruyordu şeytan? En fazla 50 adım. Yaklaşamıyordu. Orada mesajlar var.
Hani biz de aciz halimizle 10 adım yaklaştırmayalım. Ama yaklaştırmayalım. Yani yırtığımız şeyimiz olmasın adamların gireceği. Bunları bütünlediğimiz zaman maddi manevi hayatımız değişmeye başlar.
Peki
Manevi hayatla birlikte maddi hayatımız da değişmeye başlar.
ha, o da değişir.
Allah-u Teala hiçbir kulunu burada aciz içinde bırakmaz.
Peki mesela bu duaların, zikirlerin bir saati, bir zamanı var mıdır?
Şimdi cuma saati özel bir saat. İslami bizim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesi uyarınca önemli bir saat. Bu saat. Perşembeler önemli günler. Yine pazar geceleri, pazartesiler önemli günler. Oruçlarımızı hani Ramazan dışında nasıl pazartesi, perşembe tutuyoruz? Buna verilmiş tarifler. Önemli zamanlar, önemli günler, daha kuvvetli, enerjinin daha kuvvetli, daha kuvvetli dalganın geldiği zamanlar var. Bunlar Havas'ta çok net olarak tarif edilmiş. Ama burada izleyicilerimize net olarak söyleyebileceğimiz en önemli, en güzel zamanlar, yani o eşref saatleri, Hicri ayın, Arabi ayın başladığı ilk hafta. Çok güzel zamanlar. Bu zaman içerisindeki pazar, pazartesi, perşembe ve cuma günleri çok rahat, enerjinin daha rahat olduğu, akışın daha rahat olduğu, biraz astronomik, biraz astrolojik hadiselere bağlı, biraz dünyanın içinde geçmekte olduğu enerjiye bağlı, göklerin nizamına bağlı. Allah-u Teala bunu pek çok yerde tarif ediyor bize. Bu nizam içerisinde belli noktalar eşref saati olarak yakalanmış. Geçmiş dönemde bu saatlere bağlı olarak ekim dikim zamanları oluşturulmuş. Efendime söyleyeyim, alışverişle ilgili zamanlar, pazarların oluşacağı zamanlar buna göre oluşturulmuş. Tırnak kesme zamanlarından tutun tıraş olacakları saatlere kadar bu zamanlara göre oluşup uygulanmış ve başarılı olunmuş. O sebeple zikrin de bazı önemli saatleri var. Ha, burada çok genel konuştuğumuz zaman Aleyhisselatü Vesselam'ın gece kalkmazsa olmaz olan zamanlar, gecenin bir bölümü, son üçte birlik zamanıyla birlikte başlayan zaman hakikaten çok güzel bir zaman.
Son üçte biri mi hocam?
Yani burada açık, burada ayakta olmak lazım.
Çok açık.
Çok genel konuşacaksak. Sabah hemen namazdan sonraki saat çok güzel bir saat. Çünkü günün birinci saati o.
O günün rızıkları dağıtılıyor. O günün nimetleri iniyor.
Güneş doğduktan 40, yani güneş doğduktan itibaren 45 dakikaya kadar değil mi?
Güneş 45 dakikayı da bulmuyor.
Böyle çok
Yarım saat diyelim.
yarım saat.
Yarım saat. Yani o, evet.
Rızkları dağıtıldı.
Yani orada kesinlikle ayakta olmak lazım. O sebeple sabah namazının vaktinde kılmak, sabah ayakta olmak çok önemli.